Merhaba arkadaşlar, büyük teyzemin evindeyim. Seradayız şu an.
Serada salatalık topluyoruz.
Çok dikenli.
Ama muhteşem bir ev. Şimdi serası böyle.
Vallahi çok iyi.
Hadi biraz da bahçeye bakalım. İpek Aylin şu an seranın içinde salatalık topluyor. Bu şekilde bahçesi var. Erik ağacı. Şurada da mısır bahçesi var. Denizi böyle tepeden görüyor. Çok güzel. Buraya çardak yapıyorlar.
Beri gel, beri gel, gel.
Bak bunlar fasulye.
Her şeyden korkuyorum be. Bak bak, aha fasulyelere bak, bak, aha.
Evet. Büyük teyzemiz.
Bak, bu kopamayacağız bak küçük.
Hı hı, daha yeni oluyor onlar.
Bak aha. Böyle şey etmeyeceğiz bak. Bura biberlik.
Hı hı. Biber.
Fasulye, biber.
Fasulye. Mısır da aşağıda. Erik de var. Şimdi böyle ızgaralık yapmışlar. Burası da hı hı, fırın.
Burada kurun. Aha, dur açıvereyim onu da açıvereyim dur. Dur.
Ha, fırın da var. Burada ekmek yapılıyor.
Dur açıvereyim dur. Ama çok, çok da güzel yaptım burayı.
Hı hı.
Kurunum var, büyük kurunum var ya benim daha orada.
Evet, büyük fırını da çekeceğim.
Dur. Bak aha.
Hmm. Oh, ne güzel. Her şey olur burada. Burayı yaz kış kullanabilirsiniz. <laughs> Aynen. Şu büyük şeyi de çekelim. Büyük fırın da şurada. Aslında bu biraz kumpir fırını gibi. Evet, bakıyoruz. Evet, burada büyük fırını. Çok güzel yapmışlar. Ne güzel, şehirden uzak. Güzel bir hayat. Buraya da böyle çardak yapıyorlar.
Serada oluyor sıcak içerisi.
Evde bu şekilde. Bu ev otelden büyük. Oda oda hepsi böyle birleşik. Teyzenin eşi enişte bu şekilde kayık yapmış. Yapıyor. Evet. Çok güzel. Tek başına bunu yapmış.
Hı, ben de oturacağım.
Evet arkadaşlar, salatalık ve erik topladım.
Yani bu erik daha çok var ağaçta. Onu da göstereceğim. Şimdi topladı Aylin. Şu erik ağacından ve halen var. Dolu dolu. Hadi oraya gidelim biraz da. Biraz o tarafa gidelim.
Benim oldu.
Böyle evin bu şekilde. Şöyle gideceğim. Şöyle gitmeden zoomlayalım bir. Çünkü buradan dolaşmamız lazım. Tekrar gidemem. Bakın hep yerlere düşmüş bir sürü var. Bu şekilde. Burada usta yok. Burada usta kendileri, enişte kendisi yapıyor. Her şeyi kendisi yapıyor. Burada atölyesi var. Hemen götüreyim sizi.
Ondan şimdi turşu kaldı.
Burası da atölye. Böyle sanırım ikinciye başlamış. Aa, şurada da büyük bir atölye var. Allah. Evet hatırladım. Ben kışın gelmiştim buraya. Yani yok yok. Bildiğiniz kendine köyde fabrika kurmuş. Çok güzel ama. Yani düşünün bunu seksen küsür yaşındaki insan yapıyor. İşte eski insanlar çok çalışkan. Bizde her şey hazır gelsin. Bakın böyle bu. Bu kalkıyor hatta böyle buraya koyuyormuş böyle kayık anlattı çünkü. Altını o şekilde yapıyor. Her şey var burada. Şu bitmiş halini gösterelim. Aylin, bunu alalım denize gidelim mi?
Evet. Bu ne?
Bu kayık.
Arkadaşlar.
Kayık. Enişte yapmış. Onu ben de anlayamadım. Baktım ama neymiş bir soralım. Şimdi sorduk arkadaşlar, bu talaşmış. Evet ya ama in, bu kadar ince ilk defa gördüm. Şunlara bir bakayım.
Dur bir şey yazacağım şuraya.
Hayır hayır elleme.
Bayağı güzel yapmış.
Anne Aylin ya.
Şuraya da bir yazı. İpek Aylin, İpek Aylin'in kayığı. Bu, bak, bu kalıpmış.
Şimdi bak gel ben sana izah edeyim. Gel.
Geliyorum. Yanlış söyledik. <laughs> Düzeltelim.
Gel, gel bak.
Ha, kalıp bu.
Gel. Şimdi bu kayığın kalıbı. Şu tenekelerin içerisinde yapıştırıcı var.
Hı hı.
Şu da malzeme. Bu. Bu kesip kesip bunun içerisine yapıştırılıyor.
Evet. Evet.
Yapıştırılıyor. Altı kat, beş kat yapıştırılıyor. Ondan sonra ikiye ayrılıyor. Bunun içinden kayık çıkıyor. Kayık kayık doğuruyor.
Hmm.
Anlatabildim mi şimdi?
Evet, anladım.
Anladın şimdi. Ha.
Anladım.
Ne oldu?
Kayık kayık doğuruyor.
Bu kalıpmış.
Nasıl oluyor anne?
Aslında var ya, böyle meslek sahibi olacaksın. Bakar mısın? Allah Allah. Sonra bu çıkıyor <laughs> ortaya meydana, tabii bu bir senesini almış. Dur çocuğum. Bir seneyi almış.
Anne ye. Arkadaşlar beni bekleyin. Hoppala.
Gel bakalım. Gel bakalım köy hayatı. Şu mısırlarda büyüsün toplarız bakın ya. Yani yerde hep böyle. Meyve sebze hep yerde. Bu maşallah ne bolluk. Ay, çekirge sesleri. Yani deniz ayağının altında çok güzel. Evet, böyle gidelim. Malikane bu şekilde dışarıdan. Yağmur çok yağmadığı için ben toprakta böyle kuraklık gördüm maalesef. Toprak böyle baktığın zaman çatlamış. Şöyle gidelim. İşte şu erik ağacından topladık. Çok güzel. Şöyle bakabilirsiniz. Deniz aşağıda, çok yakın. Arabayla beş dakika. Ev bu şekilde.
Şu çiçeklerin güzelliğine bakar mısınız? Renkleri çok çok güzel. Ay, böcekler mi var? Bizim burada böyle traktörler var. Tabii tarlalarda yılan oluyormuş. O yüzden hızlı geçmeye çalışıyorum. Evet, böyle evde böyle ev bildiğiniz otel gibi oda üstüne oda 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 oda, her taraf oda dolu. Çok güzel ama. İçi gerçekten çok güzel. Eve çıktığın zaman zaten böyle. Birinci kat böyle. Deniz komple ayağının altında. Aşağıdaki ilçe komple ayağınızın altında.
Çok teşekkür.
Evet, topladığımız eriği afiyetle yiyelim.
Ha, dur, benim eli şey yapın. Kim?
Videomuzu burada sonlandırıyoruz.
Evet arkadaşlar, videomuzu burada sonlandırıyoruz.
Aa.